Herkese merhaba. Bugün sizlerle nostalji dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. 80 ve 90'ların efsanevi çizgi filmlerini günümüzün çizgi filmleriyle karşılaştıracağız. Hazırsanız bu büyülü dünyaya bir göz atalım. Red Kit mi? Kid Cosmic mi? Vahşi Batı'nın yalnız kovboyu Red Kit mi? Yoksa süper güçleriyle kahraman olmaya çalışan Kid Cosmic mi? Artıları: Red Kit, kültleşmiş karakterler ve eğlenceli kovboy hikayeleri. Kid Cosmic, modern aksiyon sahneleri, dinamik anlatım. Eksileri: Red Kit, bazı eski klişeler günümüz izleyicisine ağır gelebilir. Kid Cosmic, hikaye bazen çok hızlı ilerliyor. Kazanan Red Kit, zamansız ve kült bir karakter. Müfettiş Gadget mi? Inside Job mu? Teknoloji, gizem ve dedektiflik temalı bir hikaye. Müfettiş Gadget'ın sakarlıkları mı yoksa Inside Job'ın komplo teorileriyle dolu derin yapısı mı? Artıları: Müfettiş Gadget, eğlenceli ve hafif bir macera, sevimli karakterler. Inside Job, yaratıcı komplo teorileri, zekice yazılmış bir senaryo. Eksileri: Müfettiş Gadget, espriler eski olabilir, günümüz çocukları için bazen sıkıcı olabilir. Inside Job, küçük yaş grupları için uygun olmayabilir. Kazanan, Inside Job, daha derin ve yaratıcı hikayesiyle öne çıkıyor. Tenten'in maceraları mı, Karma'nın dünyası mı? Genç gazeteci Tenten'in dünyayı dolaşarak maceralara atılması mı, yoksa müzikle hayallerini gerçekleştirmeye çalışan Karma'nın hikayesi mi? Artıları: Tenten, gerçekçi ve tarihi olaylardan ilham alınmış bir dünya, derin maceralar. Karma, günümüz çocukları için daha yakın, eğitici ve eğlenceli. Eksileri: Tenten, küçük çocuklar için ağır ve karmaşık olabilir. Karma, bazen eğitici mesajlar eğlencenin önüne geçebiliyor. Kazanan, Tenten'in maceraları. Klasik ve heyecan verici bir serüven sunuyor. Denver, Son Dinozor mu? Jurassic World Kretase Kampı mı? Sevimli bir dinozorun günümüz dünyasında hayata tutunmaya çalıştığı hikaye mi? Yoksa Jurassic Park adasında mahsur kalan çocukların hayatta kalma mücadelesi mi? Artıları: Denver, eğlenceli, samimi bir atmosfer, dost canlısı dinozorlar. Jurassic World, aksiyon dolu, sürükleyici hikaye ve karakter gelişimi. Eksileri: Denver, temposu biraz yavaş gelebilir, özellikle günümüz izleyicisine. Jurassic World, küçük yaşlardaki çocuklar için korkutucu olabilir. Kazanan, Jurassic World Kretase Kampı. Daha heyecan verici ve modern. Mask mı? Transformers, EarthSpark mı? Dönüşebilen araçlar ve kahraman ekibiyle mücadele eden Mask mı? Yoksa yeni nesil Transformerlar ve onların insanlarla olan ilişkisi mi?
Artıları: Mask, 80'lerin aksiyonunun tadını çıkaran bir klasik. Transformers, karakter gelişimi ve yeni Transformerlar arasında güçlü bir bağ. Eksileri: Mask. Bazı sahneler basit kaçabilir, eski havasını taşıyor. Transformers, eski Transformer hayranları için çok modern olabilir. Kazanan, Transformers, EarthSpark. Güçlü karakter gelişimiyle öne çıkıyor. Ninja Kaplumbağalar mı? Ninja Kaplumbağaların yükselişi mi? New York'un kanalizasyonlarında suçla savaşan mutant kaplumbağalar mı? Yoksa daha enerjik ve modern bir şekilde yeniden yorumlanan kaplumbağalar mı? Artıları: Ninja Kaplumbağalar. Klasik ve sevilen karakter dinamikleri, nostalji. Ninja Kaplumbağaların yükselişi. Hızlı dövüş sahneleri, çılgın bir aksiyon. Eksileri: Ninja Kaplumbağalar. Hikaye eski ve basit kalabilir. Ninja Kaplumbağaların yükselişi, eski hayranlar tarafından fazla değiştirilmiş bulunabilir. Kazanan, Ninja Kaplumbağalar, 1987. Çünkü bu seri kültleşmiş ve unutulmaz. Kaptan Tsubasa mı? Bir tuhaf futbol filmi mi? Futbol tutkusu ve kahramanca mücadele. Kaptan Tsubasa mı? Yoksa bilim kurgu öğeleriyle harmanlanmış futbol filmi mi? Artıları: Kaptan Tsubasa. Duygusal, ilham verici ve futbolu bir tutku haline getiren bir hikaye. Bir tuhaf futbol filmi. Mizahi ve eğlenceli yaklaşım, eğlenceli karakterler. Eksileri: Kaptan Tsubasa. Eski animasyon teknikleri bazen daha yavaş gelebilir. Bir tuhaf futbol filmi. Kaptan Tsubasa kadar derin bir hikaye sunmuyor. Kazanan, Kaptan Tsubasa. Çünkü futbolu sevdiren efsanevi bir yapım. Şeker Kız Candy mi? Mucize. Uğur Böceği ile Kara Kedi mi? Romantik dram ve genç karakterler. Şeker Kız Candy mi yoksa Uğur Böceği mi? Kazanan, Şeker Kız Candy. Duygusal derinliğiyle öne çıkıyor. Hayalet Avcıları mı? Dead End, Paranormal Park mı? Doğaüstü varlıklarla mücadele. Hayalet Avcıları mı yoksa Dead End, Paranormal Park mı? Kazanan, Hayalet Avcıları. Çünkü bu yapım efsaneleşmiş ve nostaljik bir favori. Bu kıyaslamalar hem eski hem yeni çizgi filmleri sevenler için harika bir bakış açısı sunuyor. Geçmişin nostaljisinden bugünün enerjisine kadar her dönemin kendine has güzellikleri var. Hangi yapımı daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.